Merhaba canlar. Birazdan size Metatron ışık enerjisiyle enerji aktarımı yapacağım. Onun için haydi bakalım arkadaşlarınıza da haber verin, onlar da gelsinler. Hatta şöyle bir bardak su, takı, cüzdan, onları da ekranın önüne koyabilirsiniz. Onlara da ne yapacağız? Aynı anda enerji aktarımı yapacağız. Metatron ışık enerjisi, şöyle bir kitapçığımız da var. Amerika'dan gelen bir eğitim ve ben de bunun eğitmeniyim. Ve on sekiz Nisan Perşembe akşamı Türkiye saatiyle on dokuz on beş yarım arası tek gecelik bir uygulayıcılık eğitimi. Ve Metatron eğitiminde parayla ilgili, evlilikle, ilişkilerle ilgili, çakralarla ilgili, ruh halimizi canlandırmak, motive etmekle ilgili ne yapıyoruz? Birçok şeyden bahsediyoruz. Ayrıca Metatron ışık enerjisinde şöyle bir e, Metatron e, simgesini de kullanıyoruz. Ve biz de e, biraz sonra size ne yapacağız? Enerji aktarımı yaptıktan sonra bunun tam ortasına e, niyetimizi söyleyeceğiz ve ondan sonra Metatron ışık enerjisi vesilesiyle e, böyle bir dileklerimiz için de güzel bir e, dilek dilemiş olacağız. Haydi bakalım. O zaman ellerimizi şöyle lütfen ekrana doğru uzatın. Şöyle ve benim arkamdan lütfen, hatta ellerinizi şöyle de bir sürtün birbirine. Ellerinizi ekrana doğru şöyle uzatın ve benim arkamdan lütfen şu cümleleri tekrarlayın. Anet aracılığıyla Metatron ışık enerjisinin vesilesiyle suyuma, şöyle bir bardak su ne dedik, isteyenler alsın, takıma, isteyenler birden fazla takı da koyabilirler, cüzdanıma, isteyenler cüzdan da koyabilir, hayatıma bolluğun ve bereketin gelmesine, sevincin, şansın, mutluluğun gelmesine niyet ediyorum diyorsunuz ve şöyle bir gözlerinizi kapatıp Metatron ışık enerjisinin hayatlarınıza, evinize, suyunuza, takılarınıza gelmesine alan açıyorsunuz. Evet, gözleri kapattık. Yeni gelen arkadaşlar için tekrarlıyorum cümleyi. Anet aracılığıyla ve Metatron ışık enerjisi, enerjisi vasıtasıyla suyuma, takılarıma, cüzdanıma, hayatıma, evime bolluğun, bereketin, neşenin, şansın, mutluluğun sular gibi akmasına niyet ediyorum, alıp kabul ediyorum diyorsunuz ve gözlerinizi kapatıyorsunuz. üç dakika boyunca sizlere Böyle bir Metatron ışık enerjisi aktarımı yapıyorum. Böylelikle bu enerjiyi de hayatlarınızda hissetmenize bir olanak açmış oluyorum. Evet, müthişsiniz. Şöyle susuyorum ben de iki dakika bunu hissetmeniz için. Harikasınız. Son bir kez daha yeni gelenler için söylüyorum. Anet vasıtasıyla Metatron ışık enerjisi vesilesiyle suyuma, takılarıma, cüzdanıma, evime bolluk, bereket, sevinç, şans, mutluluk, iyi haberler enerjisinin akmasına izin veriyorum diyorsunuz ve gözlerinizi kapatıyorsunuz. Eller böyle ekrana doğru. Son bir dakikamız. Bekliyorum. Gözlerim kapalı. Evet canlar, yavaş yavaş bitiriyoruz. Şöyle bir ellerinizi şöyle bir sallayın. Aldım kabul ettim deyin. Suyunuz yanınızdaysa şöyle bir için. Ve bu suyu bir hafta boyunca çoğalta çoğalta içebilirsiniz. Takınızı şöyle takabilirsiniz. Size böyle yüksek enerji getirir. Şimdi çalışmamızın ikinci bölümüne geçtik. Bu bizim Metatron simgemiz ve çok kuvvetlidir. Tabii bunları hep eğitimde anlatıyorum. Şimdi bunun ortasına iyice odaklanın ve dileklerinizi sayın. Böyle olmuş gibi söyleyin. İşte yazlığımı aldım, evlendim, e, arabamla e, işte yaz tatilinde evime gittim, arkadaşlarım, eşim, çocuklarım hepimiz bahçede oturduk gibi. İşte işe girdim, terfimi aldım gibi. Şuraya odaklanarak dileklerinizi şöyle söylemenizi rica ediyorum sizden. Bunun için biraz bekliyorum. Şimdi çok kuvvetli bir İran'a sevgiler.
Şöyle odaklanın buraya ve daha sonra bu Metatron küpünün etkisiyle dileklerimizi evrene doğru enerjiyi açarak yollayacağız. Biraz daha bekliyorum. Lütfen şuraya odaklanın ve dileklerinizi söyleyin detaylı bir şekilde. Evet, harikasınız. Şimdi ben tek elle yapacağım çünkü bir elle kağıdı tuttuğum için siz iki elinizle yapın. Şimdi burada görüyorsunuz bir küçük yuvarlak var ve sağa doğru elinizi şöyle yedi kez döndürüyoruz. Küçük küçük ve dileklerim oldu diyoruz. Dileklerim oldu, dileklerim oldu, dileklerim oldu, dileklerim oldu, dileklerim oldu, dileklerim oldu, dileklerim oldu. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane daha büyük yuvarlak var. Şimdi o yuvarlaklara doğru dileklerimizin enerjisini genişletiyoruz. yedi kez yine dileklerim oldu diyeceğiz ama yuvarlak daha büyük. Dileklerim oldu, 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 dileklerim oldu. Harikasınız. Ve şimdi gördüğünüz gibi üç, dört, beş, altı tane daha yuvarlak var. Şimdi en iyi ve en yüce şekilde diyeceğiz ve yedi kez en büyük daireyi yapıyoruz. Bir, en iyi ve en yüce şekilde. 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 Ve ondan sonra da şöyle bitiriyoruz. Hemen şimdi şu anda deyip ellerinizi şöyle yukarıya doğru açın. Harikasınız. İşte canlar, Metatron küpünü kullanarak da evrene enerjilerimizin, dileklerimizin enerjisini de yolladık. İşte bu Amerika'dan gelen Metatron ışık enerjisinde akaşık kayıtlarına bağlanıyoruz. Kolektif bilinçten öğrenmemiz gereken durumumuzla ilgili ya da geçmiş yaşamlardan bir mesaj varsa onu nasıl alıyoruz? Nasıl bu küpü daha detaylı e, kullanıyoruz? Mali hayatımız, evlilik, çocuklarla ilgili nasıl e, ve çakralarımızı nasıl açıyoruz, şifalandırıyoruz? Hepsini öğrenmek için on sekiz Nisan Perşembe akşamı online sizleri e, bekliyorum eğitime. Uluslararası geçerli sertifikası olan bir eğitimdir. Ve mesaj nereye? sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a atıyorsunuz. Asistanım Alef Hanım size yardımcı oluyor.
sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a